Futbol teröristi kupa maçını oynatmadı. Tribünden atlayan bir taraftar kaleciye saldırdı. Hakemse kaleciye kırmızı kart gösterdi. Saha iyice karıştı.
Taraftar sahaya girdi, kaleciye saldırdı. Tekmeler havada uçuştu. Futbol sahalarında kavga bitmiyor. Bu kez on binlerce kişinin izlediği kupa maçında ortalık karıştı. Ev sahibi Ajax taraftarı bir kişi sahaya girdi ve kaleciye saldırdı.
En er zijn er meerdere, of zijn dat de steward? Nee, de steward, ja.
Kaleci de aynı şekilde karşılık verdi. Yere düşen taraftarı tekmeledi. Ortalık sakinleşince maçın hakemi kaleciye kırmızı kart gösterdi. Saha yine karıştı. Rakip teknik direktör takımını sahadan çekti. Yarıda kalan maçla ilgili son kararı Hollanda Futbol Federasyonu verecek.